Kıl dönmesi adı üzerinde kılın dönmesidir tabii. Sadece kıl çıktığı yerden dönmez. Özellikle uzun süre oturmayı gerektirecek ve terleyerek oturmayı gerektirecek, terleyerek ve sürtünerek oturmayı gerektirecek işlerle meşgulse insanlar, örneğin şoförler.
Gökhan Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Tekrar hoş geldiniz kanalımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugün size çok sık sorulan sorulardan bir tanesiyle başlayacağız. Kıl dönmesi nedir?
Evet. Nedir? Kıl dönmesi adı üzerinde kılın dönmesidir tabii. Sadece kıl çıktığı yerden dönmez. Bazen saç telleri de yukarıdan gelerek saplanabilir. Tam olarak çıkmayabilir. Yani çıktıktan sonra döndüğü gibi çıkamayabilir. Dolayısıyla cilt altında bir kistik yapı oluşturur. Vücut bu kıl yumağını atmaya çalışır ama atmayı başaramaz tabii.
İçeride böyle uzadıkça uzuyor mu yoksa öyle kalıyor mu çıkamayınca?
İçer, içeride uzayabilir, evet. Ama bir yumak haline gelir kıl yumağı. Sonuçta vücut onu dışarıya atmaya çalışırken bir sıvı salgılar ve akıntı olur. Zaman zaman iltihaplanabilir tabii doğal olarak. Dolayısıyla rahatsız eder kişileri.
Vücudun her yerinde olabiliyor mu hocam bu durum?
Her yerinde olabilir ama sıklıkla biz kalça üzerinde bulunan oluk dediğimiz bölgede karşılaşıyoruz. Daha sıklıkla göbek deliğinde olabiliyor. Onun dışında parmak aralarında olabilir ya da vücudun başka yerlerinde de kıl dönmesi olabilir. Genellikle genç yaşlarda karşımıza çıkıyor ve vücudu biraz daha tüylü olan kişilerde görüyoruz. Özellikle beraberinde şişmanlık varsa, kişi uzun süre oturması gerekiyorsa, bu dönemde biliyorsunuz gençler çok fazla bilgisayar başında vakit geçiriyorlar. Uzun saatler, özellikle uzun süre oturmayı gerektirecek ve terleyerek oturmayı gerektirecek, terleyerek ve sürtünerek oturmayı gerektirecek işlerle meşgulse insanlar, örneğin şoförler, nakliye işiyle uğraşan kişiler, uzun yol şoförleri, uzun seyahat etmesi gereken veya uzun süre oturarak çalışması gereken kişiler potansiyel olarak risk altındadır bu alanda.
Bir takım risk faktörleri var yani.
Evet. Bu durumda ne yapmak lazım? Birkaç tedavi yöntemi var. Ameliyatla yapılan yöntemler, ameliyatsız yapılan yöntemler var. Küçük ve basit olan kıl dönmelerinde genellikle bir temizlik yapma, yani içeriği temizleme, kürete etme diyoruz biz. İçerideki sağlıksız dokuları çıkartma. Bazen fenol gibi yüksek doz alkol içeren solüsyonlarla bu bölgeyi yıkamak ya da lazer gibi yöntemler kullanılabiliyor küçük olanlarda. Büyük olanlarda ise o dokuyu çıkartmak ve etraftan sağlıklı bir ciltle beraber doku kaydırmak diyoruz. Yani flap rotasyonu yapmak, yapmak cerrahi olarak tedavisi bu şekilde yapılıyor.
Cerrahi olarak.
Tabii bir yaşam değişikliği gerekiyor. Yani bu uzun süre oturmalar, kilo ve terleme konusunda ilgili bir yaşam değişikliği, bir tarz değişikliği gerekiyor. Mutlaka oturması gerekiyorsa kişilerin, örneğin uzun yol şoförleri gibi, hani altlarına C şeklinde Hava alan bir yastık koymaları ve arka tarafında özellikle yine hava alan bir alan bırakmaları gerekiyor. Çok terliyorsa bu kişiler, kiloluysalar özellikle yani kilo vermeleri faydalı olabilir. Belli zaman dilimleri arasında ara, ara vermek gerekir. Mesela iki saatte bir mola verdiğinde ayağa kalkıp bir miktar dolaşmak hava alması açısından iyi olur. Özellikle banyodan sonra kurulanırken o bölgede saçların birikmesini engellemek gerekiyor. Saçlar dökülüyor arkaya doğru özellikle. Ön tarafa doğru da dökülür. Onları temizlemek gerekir. Göbek deliği de aynı şekilde o bölgeleri temizlemek gerekir. Ama genel olarak biz hani göbek deliğine böyle kulak temizleyen o pamuklardan sürülmesini istemiyoruz. Çünkü o bölgeyi tahriş ediyor ve enfeksiyona neden oluyor. Sadece üzerinden bir havluyla yavaşça silinmesi yeterli. Duş alırken de o bölgenin birazcık basınçlı, ılık bir suyla yıkanması da genellikle yeterli olur. Onun dışında kilo vermek tabii bu hastalıkta önemli risk faktörlerinden birini ortadan kaldırır. Çok terliyorsa kişi sıkça iç çamaşırını değiştirmesinden fayda görecektir. Bunun dışında tabii bilgisayarın karşısında çok oyun oynayan gençlerin arada sırada dışarıya çıkıp dolaşmasını, top oynamalarını, <laughs> spor yapmalarını öneririz.
Top oynamaları, spor yapmalarını, değil mi?
Lazer epilasyon yapılabilir. Korumak için zaten ameliyattan sonra da biz özellikle bunu öneriyoruz. İki haftada bir tüy dökücü kremler kullanmalarını öneriyoruz. Ama jiletle almasını istemiyoruz. Çünkü bu kısa ve keskin uçlu artık bir mızrak haline dönüşmesine neden oluyor ve kıl dönmesini artırıyor. O yüzden bunu yapmasını istemiyoruz. Tüy dökücü kremler kullanmasını, belli bir süreden sonra da o bölgenin genişçe lazer epilasyon yapılmasının faydalı olacağını ve nüksü azaltacağını söyleyebiliriz.
Peki bir takım risk faktörleri var. İşte çok terlemek gibi, çok oturmak gibi, kilolu olmak gibi falan. Bunları hani olabildiğince azaltsak da kimi zaman kaçınılmaz bir şekilde işte uzun yol şoförlerinde olduğu gibi dediniz olabiliyor.
Tabii.
Peki hocam bunun bir ilaçlı tedavisi var mı?
İlaçlı tedavisi yok ama ameliyatsız yöntemler var. İlaçlı tedavi enfeksiyon durumunda biz sadece antibiyotik kullanıyoruz. Akıntıları azaltmak, oradaki enfeksiyonu çözmek için bazen apseleşiyor, apseyi drene etmek gerekiyor. Tabii bu durumda zaten çok şiddetli bir ağrıyla hasta geliyor, oturamıyor hastalar. Mutlaka acil servise gelirler. Onları acil olarak boşaltıyoruz. Bunun dışında ameliyatsız, yani o bölgenin çıkartılmasını gerektirmeyen daha basit yöntemler var. Bu geniş bir pansuman, yani güçlü bir pansuman. O bölgenin temizlenmesi, içerisinin, içerisindeki kıl köklerin boşaltılmasını sağlayan geniş bir pansuman. Özellikle küçük başlangıç evresinde bir kıl dönmesi ise yapılabilir. Onun dışında yüksek doz alkol içeren fenol gibi maddelerle yıkamak, fenol kristalleri içine koymak etkili olabiliyor tedavi yöntemlerinden. Ve küçük dar boyunlu bir kıl dönmesi ise içini temizledikten sonra lazerle yakabiliyoruz. Bunlar ameliyatsız, birkaç saat içerisinde hastaneden taburcu ettiğimiz işlemler. Özellikle erken evrelerde ameliyatsız tedavi yöntemleri uygulanabilir.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.